Esma-i Hüsna'ya, tekvaya şey yaparsan o zeka açılır, o sıfatlar sana tecelli eder. Devam. Peygamberlerin sıfatları var. Adem Aleyhisselam'ın Sefiyullah'tır ismi. Allah'ın sevgilisi. Nuh Aleyhisselam'ın Neciyullah'tır. Bu da sevgili başka isim. İkinci babamız. İbrahim Halilullah'tır. Musa Kelimullah'tır. İsa Ruhullah'tır. Bunların birer isimleri var. Hazreti Resulullah'ın iki yüz iki ismi var. Allah ya. Şimdi Hitap-ı İzzet geliyor Adem Aleyhisselam. Sen kimsin? Ene Sefiyullah diyor. Ben Sefiyullah'ım diyor. Ötekine geliyor. Ene Neciyullah. Allah. İbrahim ene Halilullah. İsmail ene Zebihullah. Kesilen, kurban edilen. Evet, Zebihullah isim verildi. Ee, Musa ene Kelimullah. İsa ene Ruhullah. Hep isimlerini söylediler. Peygamberimize geldi. Sıra. Sen kimsin? O iki yüz ikimden, iki isimden hiçbirisi söylemedi. Ene yetimim dedi. Ben yetimim. İşte yetimlik.